Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikte yeni bir şey buldum. Yani artık FNF diye bölümlerimiz olacak. Ve buradan şimdi bir kutu açalım. Gerçekten yeni indirdim ve ne olduğunu, nasıl olduğunu bilmiyorum. Ben bir yerden görmüştüm ve reklamlarda çıktı. Dedim ben bunu çekerim. Ben hangi modda oynuyordum onu unuttum. Ha tamam, story modda oynuyordum ben. Story modda oynuyordum. Dur burada sileyim. Evet, story mod. Tap to start. Ben bölüm 3'teyim. Bölüm 4'e geçene kadar oynayacağım çünkü hani bölüm şey yapmamız lazım ve çok gönderiyor. Diğer modda daha çok gönderiyordu. Ben o yüzden yükledim, sildim oyunu. Bir tane oyun vardı, gerçekten çok kötüydü, çok atıyordu. O yüzden sildim. Ama isterseniz onu da oynarız ilerleyen bölümlerde. Ben bir şey çıkarttım, onu takmaya çalışacağım. Nasıl taktığımı ben de bilmiyorum. Videoyu durduracağım, takmaya çalışacağım onu. Abi hiç atamıyorum ya. Sıra bizdeyken boşa basınca canımız gidiyor. O yüzden dikkatli basmaya çalışıyorum. Bazılarını atamıyorum ya. Aa, bitmedi. Yeter. Yeter. Az at az at az at. Hayır, alamadım onu. Yıldız veriyordu. Ne işe yaradığını ben de bilmiyorum ama belki işe yarar. Bitti. Şimdi onu takmaya çalışacağım. İnşallah kolay takarım. İleriye gidelim. Hayır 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 dur. Ha, tamam, bu ekran. Şuradan. Abi direkt şeye atıyor, oyuna atıyordur. Tamam, ha orada bir tane tuş varmış. Karakter. Karakterimi değiştirebiliyor mu? Ha, bak. Ha, para istiyor. Beyaz. Aha, Mario var.
Buna bilenler var mı? Bu şey bayağı hızlı atan bir modun karakteri ama bilgisayarda oynanıyor galiba. Ya zaten bunu takmıyor muyum? Neyse ben onu takmaya çalışacağım şimdi be. Aa yok. Sıralamaymış. Bu ne? Ne olduğunu hiç anlamadığım şeyler var. Bir de İngilizce, Türkçe yapabiliyoruz mu? Türkçe var mı? Kesin yoktur. Çünkü genelde böyle oyunlarda Türkçe olmuyor, evet yokmuş. Neyse ben durdurayım bakayım. Çünkü bayağı var. Arkadaş PC mod diye bir şey buldum ama orada ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Şimdi kontrolleri yani biliyorum da kontrollerini ha, ben şuraya üçe bakmamıştım. Tamam, böyle oynuyoruz.
3, 2, 1.
Hangi tuş? Dur. Tuşları seçmedim ben. Abi tuşları seçmedim. Nasıl oynayacağım? Burada yapmaya çalışıyorum ama altyazı modu çalışmadığı için konuşmak zorunda kaldım burada. Abi ne yaptı? Oyundan attı. Görüntü inşallah gitmemiştir. Hemen bakmamız lazım. Abi bu ne ya? Evet galiba olmadı. Biz normalde devam edelim. Bunu kapatıyoruz. Buraya atıyoruz. Ve normalde devam ediyoruz. Niye böyle bir şey yazdı? A, Zu'ya diye. Klavyenin adını girmeye mi? Ha tamam anladım niye oldu. Şimdi şeyi de kapatalım biz. Bluetooth'u da kapatalım. Evet geldik buraya. Ya Bluetooth açık mı? Ben kapattım ya Bluetooth. Abi ne oluyor şu an? Heh tamam geldim. Bozdum. Hayır, açamıyorum orayı.
Şimdi buradan bir çıkalım çünkü burası çalışmıyor bizde. Bunu ben bir şekilde benim bilgisayara yüklemeye çalışırsam yükleyeceğim. Yoksa bunu oynayamayız. Neyse. Abi aç diyorum ya, tap to start. Tamam. Yüklüyor. Tamam. Aa, Mario. Ama ben bu şarkıyı bilmiyorum ha. Diğer şarkıları biliyordum. Keşke o zaman başlatsaydım diye. Bilmediğim yerden geldi. İnşallah diğer şarkıyı biliyorumdur. Abi çok atıyor. İmkansız bunu yapmak. Sallayacağım artık burada. Öldüm. Demiştim ben size. Tamam. Çok kötü. Restart. Ben şimdi bunu çok... Ya nasıl yeneyim ki bu? Diğer mod var. Diğer moda gireceğim diğer videoda. Ve artık değiştireceğim like sayılarını artık. Bir like da gelecek diğer video. İlk bölüme. Bak aslında öyle yapmamıştık. Abi tekte öldürdü beni. Bak. Öldüm ben. Aa, Pasifik mod varmış. Yani inşallah yararsa. Speed. Gerçekten mi? Bir dakika.
Hayır yok abi ya. Ya bu tuşun yerini ayarlayabiliyorum. Dursun. Medium'daydı.
3, 2, 1,
Hayır. Bir dakika, ben bir şey yapmayı deneyeceğim burada. Belki olur. Ha tamam.
3, 2, 1,
Bunun hızını falan azaltabiliyoruz da. Reklam, her şey reklamla ya. Değil mi? Bakayım bir. Ya abi her şey reklamla ya. Aa. E ben bunu çıkartmıştım ama. Aa yok, doğru çıkartmamıştım. Dur ben bunu. Tamam, o zaman şunu seç. Tıklama efekti bile var. Abi set go efekti bile var. Başlama efekti bile var. O niye yok? Neyse.
3, 2, 1,
Galiba ben bunu videodan sonra yaparım. Atladık, bayağı bir şeyler yaptık. O diğer yerde hızlandırırım ben. Orada bayağı yapamadığım bir yer vardı. Zaten siz orayı hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.